Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Altıeylül Paşaköy'de yüz otuz beşe dört yüz yirmi iki, on sekiz bin dokuz yüz yirmi üç metrekare olan tarlamın kadastrol yolunun, yolunun önündeyim. Fakat yerim bir tarla var. Videoya buradan başladım. Hem kadastrol yolu görün hem de kanal var arkadaşlar. Kanalı göstereceğim. Şu an hemen arkamız kanal. Buradan su alınabiliyor. Bilginiz dahilinde olsun. Videoyu bilinçli buradan başladım. Bakın burası kadastrol yol. Hemen alt taraf tarla. Şimdi tarlamızın içine geçeceğim. E, toprak yerin, yani şöyle bitişim olduğu yer tarlamız. Aşağı yukarı on dokuz dönüme yer. Buranın güzel tarafı arkadaşlar, burası Balıkesir'e sekiz kilometre. Bilginiz dahilinde olsun. Ve bu bölgeler komple imarlı. Yani imarlı gelme ihtimali çok yüksek. Bilginiz dahilinde olsun. Şuradan bakın göstereyim. Yolun karşısında da kanal aynı şekilde buradan devam eder. Zaten hemen alt taraf. Şöyle güzelce çekeyim. Burası kadastrol yol. Kanal. Bir kanalın üstünü de çekeyim. Paşaköy nerede? Bakın karşısı Paşaköy. Yakınlığa bakın arkadaşlar. Tarlaya mal sahibi ben yürüyerek girip gidiyorum dedi. Bilginiz dahilinde olsun. Çok yakın. Şu şekilde kanalı da çekeyim. Kanalımız da bu şekilde aktif şu anda. Sindire sindire güzel güzel anlat anlata tarlanın içine gidiyorum. Evet, arabamızı koyduk. Dediğim gibi buradan gidersek, ben şimdi bozuk biraz. Buradan gidersek tarla bir tarla, hemen yolundan geçebilirsin. Ben bir altından geçiyorum. Evet. Balıkesir Altıeylül Paşaköy arkadaşlar. Paşaköy'ü araştırın. Özellikle araştırın. Çok e, şu an e, prestijli olan bir bölge. E, hesapları bir yer, hesaplı bir yer. Bugün dediğim gibi beş altı tane video çektik. Bazen yanlış kelimeler söylersek yorgunluktan diyelim. Hakkınızı helal edin. Sizler için elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Dediğim gibi hemen özelliklerine başlayayım anlatmaya ve video lütfen bitmeden, özellikle izlemeden aramayınız arkadaşlar. Yerimiz on sekiz bin dokuz yüz yirmi üç metrekare net. Tek tapu, hisseli değil arkadaşlar. Bak baştan söylüyorum. Yerimiz hisseli değil. Tek tapu. Bölünmüş bunlar. Burası normalde kırk dönümmüş, bölünmüş. Kardeşler bunları bölmüş. Bizim yerimiz burası. Şimdi içine gidiyorum tarlanın zaten. Şimdi geriye döneceğim. Bakın arabayla arasındaki mesafe dediğim gibi üç yüz metre, iki yüz metre bile yok. iki yüz metre yok. Hemen buradan aradan geldiğin zaman tarlaya bu şekilde girebiliyorsun. Yan tarafımız imarlı. Bilginiz dahilinde olsun. Bakın fabrikalar var. Önü, önü ana yol zaten. Şu şekilde bak çekeyim. Ana yol. İlerisi de bakın üniversiteler. Karşıda üniversiteler arkadaşlar. Çağış diye geçiyor. Çağış yerleşkesi diye geçiyor. Hemen Balıkesir'e sekiz kilometre, yedi buçuk kilometre mesafe. Şu an tarlanın tam içine gidiyorum.
Bakın şuradan itibaren şu an tarlayı kardeşler kullanıyor. Arası bölük değil. Şöyle söyleyeyim. Evet, geldik. Tarla bu şekilde. Şöyle. Parmağımla göstereyim. Bakın şuradan diyelim böldük. Zaten ada parselden girdim anlarsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Yerimiz dümdüz. on dokuz dönüme yakın. Ee, Balıkesir'e yakın. Köy zaten iç içe. Yani şöyle söyleyeyim. Köy tam karşısı. Yani tarla bitiyor. Hatta e, bir tarla sonra köye giriş var. Çok yakın. Çok değerli bir bölge. Karşısı şöyle ne kadar üniversitenin karşısına denk geliyor. Yan taraf e, yola cepheli yerden e, giriş yapmış. Burada fabrika demeyeyim de yapının tam olarak da gerçi ne olduğunu bilmiyorum. İsmini yalan söylemeyeyim. Varaka diyeyim. Hadi o şekilde olsun. Hemen yan tarafı imara açılır güzel bir yer. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar biz burasını hemen satılığa çıkaracağız. Dediğim gibi yer on dokuz dönüme yakın. E, hesaplı verilecek. Şu an içini keşfediyoruz. Şöyle içinde yavaşça bir tam şu an satılık olan mülkün içindeyim. Bilginiz dahilinde olsun. Burası satılık olan mülkümüz. Ada parselde dediğim gibi yüz otuz beşe dört yüz iki olarak girerseniz yüz otuz beş ada dört yüz yirmi iki parsel olarak girerseniz zaten aynı şekilde göreceksiniz. Şöyle gidebildiğim kadar içinde gideyim. Su kanalımız hemen üst tarafta. Köye çok yakın. Zaten aşağı doğru indikçe e, arazinin içinde ne kadar yakın olduğunu daha da anlayacaksınız. Köyle iç içe bir mevkide. Balıkesir'e de çok yakın. on dokuz dönüme yakın yer. Hesaplı verilecek. Şu an arazinin ortasında değilmiş. Daha daha mesafe var. Yer düz arkadaşlar. Yani meyil yüzde bir bile yok. Dümdüz yer. Dediğim gibi arazinin sonundan sonra bir tarla var. Bir tarla sonra köyün içindesin. Çok yakın. İmar gelme olasılığı çok yüksek bir yer. Hani ben altına çize çize söylüyorum, araştırın. Hani imara girme olayı çok yüksek bir yer. Şu an tam ortasındayım. Bak şöyle yavaşça çekeyim. Burası tam merkez aşağı yukarı yarısına geldim. Hatta yarısı bile olmamış oluyor. Yer büyük çünkü.
Tam içindeyim. Buranın, bu yerin hemen yan tarafı satılık olan mülkümüz. Balıkesir Altıeylül arkadaşlar. Paşaköy'de on sekiz bin dokuz yüz yirmi üç metrekare, yüz otuz beş ada, dört yüz yirmi iki parsel satılık yerin. Bakın bana su şeyi de var burada. Dediğim gibi su olayı sorun yok burada. Bilginiz dahilinde olsun. Evet. Açıklama kısmında fiyat her zamanki gibi yazılı olacak. Ada parsel bilgileri yazılı olacak. Bilginiz dahilinde olsun. Şöyle yakın çekim yapıyorum arkadaşlar. Köy tarladan sonra. Vallahi burayı değerlendirin arkadaşlar. Gerçekten hani şimdi ben de içindeyim. Köye çok yakın bir mıntıka. Sevdiğim, çok saydığım bir arkadaşımın yeri. Şimdi fotoğraf da alacağım biraz sonra içinden. Dediğim gibi arabamız bakın karşıda. Hani çok uzak uzak değil. Sadece dediğim gibi e, yola bir tarla burası. Kadastrol yola bir tarla. Ulaşım çok basit arkadaşlar. Balıkesir merkezine, içine arabayla sekiz kilometre. Hani beş dakika demeyeyim de yol, ışık, elektrik durdu kalktı. on dakika sürmez Balıkesir'in merkezindesin. Çok güzel bir mıntıkada bir güzel bir yer. Nasip bize inşallah satmak nasip olur. Bakın üniversite yerleşkesi de tam karşıda. Bunları araştırabilirsiniz. Çağış Kampüs yerleşkesi diye geçiyor. Paşaköy mesela burayı araştırabilirsiniz. Karşısı yol arkadaşlar. Ağaçların görüktüğü şu benzinlik zaten şurası ana yolun üstünde. Hemen karşısı köyün zaten içi yer. Yani köyden çok uzak bir yer değil. Yapıları zaten görüyorsunuz. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar telefonla ararsa alıcı gerçi alıyor. Almak isteyen kişi bir şekilde ulaşıyor. Muhabbet etmek isteyen genelde mesaj yazıyor. Açıklama kısmında fiyatı yazılı olacak. Arkadaşlar takip edebilirsiniz. Bu şekilde yerlerimiz gün içinde yer, bir bir koyuyoruz. Biraz yeniyiz canlı yayınlarda. Hatalarımız oluyordur. Hakkınızı helal ediniz. Açık ve aleni paylaşıyoruz. Hisseli satışım yok. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Benim hisseli satışım olmuyor. Biz hisseli satış yapmıyoruz. Sabah aldın. Devlet babaya başvururuz. Ertesi gün çıktın mı iznin, tapunu alır gidersin. Para bir yana, mal bir yana. Balıkesir'de güzel yerlerimiz var. Çanakkale'de, İzmir'de. Denk geldikçe Konya'da çiftliklerimiz var elimizde. Takip ederseniz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Özelliğimiz bizim sattığımız yerleri sarı sayfalar, yeşil sayfalara takip edin. Genelde yüzde otuz, yüzde kırk daha hesaplıdır. Direkt alıcısı, direkt satıcıyı birbirine buluşturuyoruz. Ee, dediğim gibi bu işi yapmanın en güzel sırrı da yirmi dört seneden beri Biz aleni açık olarak paylaşıyoruz. Alan kişi buranın e, vasfını belediyeden, tapudan sorgulattırıyoruz veya sorun diyoruz. Çünkü aleni paylaşıyoruz. Neyse o. Takas olayımız çok yok arkadaşlar. Biz takas olayına girmiyoruz. Özellikle araba olabilir ama ev mev yok. Ve kesinlikle vade olayı bizde bir gün daha yok. Biz aracıyız. Al gülüm, ver gülüm. Zaten yerleri elimizden geldiğince hesaplı satıyoruz. Evet, videomu sonlandırmadan önce şöyle bir hatırlatma yapayım. Yeri görmek isterseniz ada parsel bilgimiz açık. Bakabilirsiniz de kendiniz. Veyahut da bir gün öncesi arkadaşlar. Telefon açarsanız kardeşim Tamer'im ben geliyorum derseniz geliriz, yerimize bakarız. Yoğunluğumuzdan dolayı bunu mecbur söylemek zorundayım. Hani Allah'a şükür diyelim. Yoğunuz, lütfen bir gün öncesi bizi arayın. Aynı günde çünkü gitme ihtimalimiz çok düşük oluyor. Arkadaşlar bir daha göstereceğim. Bak sınırımız burada. Buradan sonrası bizim tarlamız. Şöyle. Burası bizim satılık mülkümüz. Arabamız karşıda. Normalde bir tarla var. Bak tarla, bir tarla sınırı. Biz arabamızı bu tarafa koyduk. E, toprak yeni sürüldüğü için kabarık, içinden geçmek istemedim. Geldiğiniz zaman sürprizle karşılaşmayın. Neyse onu çekiyorum. Evet. Güzel yerlerde, güzel e, arsalar ve tarlalarda buluşmak üzere diyorum. Herkese saygılarımı sunarken tepeye çıkıp bir daha arabanın olduğu yere çekeceğim. Videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, şu an arabaya doğru giderken geriye bir daha döndüm. Arazimi bir daha gösteriyorum. Hop, yola döndüm. Devam ediyorum. Evet. Kadastral yol. Her şey resmi. Aldım ben diyene satarız. Evet, takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler diyorum. Cümleten Allah'a emanet olun.